Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu işlerle birlikte makro basmayı gösteriyoruz. Bunun için gerekli olan bir program lazım.
Speed Auto.
Speed Auto Clicker arkadaşlar.
Arkadaşlar biz aşağıda linkini vereceğiz.
Evet, aşağıda linkini vereceğiz. Bakın burada. Şimdi bakın burada Activation Key diyor. Activation Key. Bu key dediği bize arkadaşlar hangi tuşla makroyu basacağınızdır arkadaşlar. Buradan select'e basıyoruz. M butonu dediği arkadaşlar.
Makronun
Faremizin ortasındaki tuştur arkadaşlar. Ona basıyoruz. Bakın buradaki ayarlarımız bitti. Bundan aşağı, başka bir şey ellemiyoruz arkadaşlar. Sonra aşağı iniyoruz. Buradan makromuzun hızı diyor. Burayı istediğiniz şey yapın. Ben böyle yaptım. Sonra bakın burada Almanca, ben İngilizce daha iyi biliyorum. Almanca bilmiyorum. Almanca biliyorsunuz arkadaşlar. German. Bakın. Bir şeyler yazıyor. Buradan İngiliz yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da yaptıktan sonra arkadaşlar bu kadar bunu makromuzun şeyi yapacağımız.
oka basın.
Buradan oka basıyoruz arkadaşlar. Oka bas.
Minecraft'ımıza girelim.
Giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar açılsın bu.
Evet.
Bir dakika.
Arkadaşlar farklı bir Minecraft olabilir. Yani bizimki TM Extreme. Sizinki mesela Crack'lidir. Demodur. Demoda olmaz.
Demoda olmaz arkadaşlar. İlk önce dedim demoyu siktir at.
Olur da.
Öyle diyeyim. Şimdi tek oyunculuğa girelim bir tanesine.
Olur da abi yani onda çok oyuncusu yok.
Film olursa girelim. Bakın arkadaşlar.
Şimdi biz ortadaki terekaliye bakalım.
Bakın şu anda ortadaki tuşa basıyoruz. Bakın ilk önce normal Minecraft'ın kırmızı.
Kriteride.
Şimdiki hızı.
Şuna bakın arkadaşlar.
Bakın.
Bununla adamlar uğraşsanız daha çok canı gider. Yani mesela sizin bunlar yemesi birisi makro basıyor size. Siz de ona,
Siz de ona karşı basabilirsiniz mesela. Bakın bu normal.
ama biz çok basmıyoruz.
Hani biz basmıyoruz arkadaşlar. Buna basarak bakın buna basıyorsunuz. Bu normal yazı. Buna basıyorsunuz.
Yani
Haydır oğlum sen. Haydır oğlum sen diyorum.
aynen. Ama Skyblock'ta çok işimiz görecek çünkü Skyblock'ta bir bug'umuz var. Onlar çok iyi oluyor.
Aa bakın. Ah, bak dünyanın sonunda daha hızlı gidiyor. Ben daha ulaşmadan kendi kendine gidiyor yani.
Bakın yani ya.
Ah.
Arkadaşlar yani öyle abi. Hadi çıkalım.
Yani önerim.
Çıkalım.
Bu olsun, biz çıkalım. Yeniden bu. Kaydet oynayalım.
Evet arkadaşlar.
Oyundan çık. Arkadaşlar bir daha tekrar edelim. Videoyu kaçıranlar falan olur. Belki. İlk önce select'e basıyoruz, tamam mı? Burada faremizin ortasındaki, mouse'umuzun ortasındaki tuşa basıyoruz.
Ortadaki mouse
M butonu oluyor.
tekerlek gibi.
Evet. Buradan makromuzun hızını ayarlıyoruz.
Makromuzun hızını sizi çekiyoruz.
Burada zaten bir 19.000 bilmem ne sonsuza kadar doza bassanız bile bu kendine böyle bir ayar yapar arkadaşlar. Burada dilinizi İngiliz, Almanca falan yapabilirsiniz. Almancayı şey yapıyoruz.
Ve bu kadar.
Yeniden oka basıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Bizden bugünlük arkadaşlar bu kadar.
Emeğe saygı yani biz daha çok gelecek. Emeğe saygı.
Daha çok bilgilendirme videosu gelecek arkadaşlar. Bunun için
Emeğe saygı.
lütfen beğenin. Devamlı gelmesini istiyorsanız abone olun.
Abone olun. Paylaşın.
Paylaşın. Bize bunlar yeter arkadaşlar. Para kazandırmıyor zaten bunlar arkadaşlar, biliyorsunuz.
Evet yani YouTuber'lar kazanıyor. Biz de daha bir YouTuber değiliz. Zaten onlar da çok önemli değil. Biz sizin için uğraşıyoruz.
Videomuzun sonuna arkadaşlar bunu izleyerek bitirelim. Arkadaşlar herkes ilk başına verir, ben en sonunda veririm. Evet, devam edebiliriz.